Merhabalar arkadaşlar, Klaket Adam kanalına hoş geldiniz. Ben Tarık, zaten biliyorsunuz. Bugün Ahmet arkadaşımla birlikte çok güzel hareketler bunlara gideceğiz. Aynı zamanda bir nevi küçük bir gezi olacak. Şimdi gösteri sekiz buçukta ama biz on ikide yola çıkacağız. Yani bir gibi orada olsak yaklaşık yedi saat gibi bir vaktimiz var. İstanbul gezisi olacak. Orada sohbet muhabbet olur. Yol çekeriz. Bakarız hani böyle. Ama çok fazla göstereceğimi zannetmiyorum. Asıl olay çok güzel hareketler bunlardı zaten. Çocukluktan beri takip ettiğim bir şey. Ama ikinci kuşağı pek izleyebilme fırsatım olmamıştı. Ta ki birkaç skecini izleye kadar. Sonra hepsi sardı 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 böyle. Uzun bir süre sonra ben onu baştan başladım. Şimdi de gösterisine gidiyoruz. Değişiklik olsun dedik. Önceki gün Spider-Man No Way Home. Bugün de çok güzel hareketler bunlara gidiyoruz. Yani hafta sonum gayet güzel ve verimli geçiyor. O yüzden bundan çok memnunum yani. Evet. Yoldan devam ederiz. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Ahmet yanımda. Geçenki sinema vlogunda da zaten görmüştünüz.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel hareketler bunlara gidiyoruz.
Heyecanlıyız, mutluyuz. İlk defa çok güzel hareketler bunlara gideceğiz.
Aynen.
Birlikte.
Çocukluktan beri izlediğimiz, büyüdüğümüz.
Aynen.
Ben ikinci kuşağı daha sonradan yakaladım kanka. Yani bakalım deneyeceğiz. Son zamanlarda izlemeye başladım. Hoşuma gitti. Biz de dedik bir değişiklik olsun. Faaliyet olsun yani. En azından hayatımızda bir şeyler olsun. Boş boş oturmayalım böyle. Çünkü sıkıcı geçiyor günler. O yüzden bu günleri değerlendirmek lazım. Yılbaşı gelmeden böyle güzel zamanlar geçiriyoruz. Böyle yollardayız yani. Gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şu an bilin bakalım neredeyiz. Çok güzel hareketler bunlar için B K M'ye uğradık. Akşam saat yedi buçuk gibi gösteri var.
Sonunda gelebildik.
Sonunda gelebildik. Gelene kadar çok büyük bir eziyet çektik. Normalde iki saatlik yolu üç buçuk saatte falan geldik. Trafik vardı ve bayağı problem oldu. Park yeri bulmak zaten ayrı problem. Bu akşam da ayrıca maç olduğu için on sekiz Aralık Cumartesi. O yüzden maç var herhalde bir nevi. Ondan dolayı. Ve biraz yağmur yağıyor. Hava bozuk. Bakalım inşallah akşam bizi güldürmeyi başarırsınız. Tek temennimiz o. Bakalım şu an birazcık gezineceğiz. Hava biraz kötü ama olsun. Dolaşırız öyle bakalım. Evet.
Ne yapıyorsun oğlum?
İstanbul dinliyorum. Gözlerim kapalı. Burası Beşiktaş.
Bu da İstanbul'un sahibi.
Burası da Ahmetcan. <laughs>
<laughs> Bulgaristan sadece Ahmetcan Arındır.
Aynen.
Burası da Beşiktaş iskelesi herhalde, tam olarak bilmiyorum. Ama şu an o kadar soğuk ki hani elim titriyor şu an yani. Şu an bayağı bir soğuk var. Ve fotoğraf çekilelim dedik, saç baş dağınık çıktı benim tabii. Ahmet abimiz rahat. Sıkıntı yok.
Aynen.
Ben de kestireceğim saçları artık. Çok soğuk, ben kapatıyorum. Rezil oluyoruz paramızda değil mi?
Aynen öyle.
Karşıda oturuyordum az önce. Şimdi buraya geçtim. Maalesef burada durmak zorundayız. Maalesef ki. Yemek bekliyoruz işte, bakalım. Okomako çekiyor semida. Yemeği yedik. Yemek çok güzeldi bu arada. Şimdi hesap geldi. Bakalım hesap kaç para. Evet bakalım. Aşk yüz bir. Evet. Afiyet olsun kardeşim. Ç G'nin başlamasına yaklaşık iki saat var ve bayağıdır bekliyoruz. Sabırla bekliyoruz bakalım. Tavla oynadık. Geldi.
Yalan.
Allah aşkına kanka nasıl yalan? Bana bir söylesene.
Yani şansı vardı.
Strateji kardeşim. Şansla alakası yok.
Alakası yok. Tavla yüzde elli şans, yüzde elli strateji abi.
Öyle. Evet, B K M'ye doğru çıkıyoruz. Salona geldik. Evet, çok güzel hareketler bunlara giriyoruz. Evet, öyle bir yere gelmiş ki biletimiz. Yani <laughs> en arkanın bir önündeyiz. S sırası diyor ama biz daha önlerde bekledik ama.
Ama güzel ya.
Yani güzel ama yani ben biraz da önde oluruz diye düşünmüştüm. Şu an bayağı gerideyiz yani bakarsanız. Ama Allah'tan salon biraz küçük. O yönden şanslıyız yani daha rahat görebiliriz.
Evet.
Önde olsaydık on numara olurdu ama. Gerçekten on numara olurdu.
Hayalimdeki daha büyük.
Evet. Yukarısı da balkon ama göremiyoruz. Eski kuşak.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, e, hoş geldiniz. E, ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Buralara kadar geldiniz vallahi billahi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan. Ee, Bakış Açısı diye bir skecimiz vardı, hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyormuş abi.
Zaten bir tane yaptık o skeçten.
Evet.
Çok güzel hareket diyenler. Ama Yılmaz Erdoğan yok. İlk yarıyı bitirdik bu arada.
Zil diyenler.
Zil. Zillik skeçler vardı. Altyapının, aynen.
Zili unutma.
Altyapının ilk skecini izledik. Onun harici güzel bir konuğumuz var.
Dur indireyim şunu iki dakika. Ee, dört skeç izledik. Ara verildi saat on civarı. Şimdi de son dört skeci izleyeceğiz. sekiz skeç var. Hepsi birbirinden iyi. Hepsi birbirinden güzel. Altyapıda inşallah başarılı olacak. İlk skecine rağmen fena değillerdi yani kanka.
Aynen, şansa denk geldi ya.
Aynen.
Skeç.
Evet.
İlk oyuncular ilk defa.
Bu yirmi yedisinde yayınlanacakmış yanlış bilmiyorsam. Ama bakalım. Konuk oyuncumuz da Oya Başar.
Oya Başar.
Oya Başar. Benim annem bir melekten tanır çoğu kişi zaten bilen bilir. Onun harici bizim konumumuz biraz kötü. En arkalarda olduğumuz için direkt şuradaki kameralar, sahnenin en sağını rahat göremiyoruz ve ışıklar çok fazla gözümüzü alıyor ama onun harici güzel yani, keyifli, rahat görebiliyoruz yani.
Aynen öyle.
Bir daha söyle. Ya ben de kaptırdım kendimi ya.
Abi sizin merci yok arkadaşlar. Bunu demiyor. Turuncu mercimeği diyor. Ha, bizim merci siyah. Ee, yok. Ee, bu hafta bizleri İtalyan mutfağından Kobe eti bizleri selamlayacak.
Aa, sana geliş on ay sürdü de öyle mi kaldı çocuk? Öyle mi kaldı? Ben bir sürü yatırım yaptım buna. Ağzına kusuyordu bu ya senin.
Çok güzel hareketler devam ediyor sevgili izleyenler. Kerem iyi ki doğdun. Nice sünnet mi var? Yapıyoruz. Alkışlar Oya Başar'a gelsin. B K M mutfak oyuncuları sahnemize gelsin. Ve değerli izleyicilerimiz, yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yıl size sağlık, mutluluk, huzur getirsin inşallah.
Evet arkadaşlar, B K M'den çıktık. Ama çıkalı da bir yarım saat falan oluyor. Şu an Avcılar tarafındayız yani ilerliyoruz. Şimdi dedik kapanışı yapalım.
Yorulduk. Bugün yorucu bir gündü.
Aynen. Çok yorucu bir gündü. Yaklaşık saat kaç? on ikiden beri yoldayız. on ikiden çıktık. S-, trafikten dolayı saat üç gibi geldik buraya. Sonrasında işte otoparka yer bul, sonra gezin, bakın. Zaten hava soğuk, yağmur. Donduk yani, hani hasta olmazsa ki.
Ama güzeldi ya.
Aynen, güzeldi.
Çok güzel. Değdi yani bu, bu kadar çabaya.
Aynen. Evet, değdi. Gayet de keyif aldık ve hani yemeğimizi de yedik, ç-, hani çayımızı içtik, avlumuzu oynadık yani. Yapabileceğimiz hani saat sekiz buçuğa kadar yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Sonunda çok güzel hareketleri izledik. Ee, yaklaşık sekiz tane, sekiz tane skeç izledik değil mi?
sekiz tane skeç.
Aynen.
Bir de özel olarak ilk defa çıkan oyuncular vardı.
Aynen. Altyapının çıkan oyuncuları vardı.
Aynen.
beş aydır eğitim alıyorlarmış.
beş aydır eğitim.
Biz ilk defa gördük.
Şansımıza.
Aynen. Bu şekilde oldu. Normalde yedi skeç oluyor. Biz sekiz skeç izledik. Yani normalde zaten on ikide bitiyor. sekiz skeç olduğu için on iki buçukta bitti. Gayet normal aralarla birlikte. Bu arada televizyondan izlediğimiz de güzel ama canlı izlemek, işte o dekorları görmek, o işte teknik ekibi görmek, konuşmalar var mesela Eser Yenen, Yenenler şey yapıyor.
Güzeldi ya.
Öncesinde skeç daha başlamadan önce konuşma yapıyor. Onun öncesinde de bir yaptığı bir konuşma var. Hani insanlarla konuşup sohbet muhabbet ediyor.
O da yani bir iki dakika falan sürdü. O kadar uzun sürmedi.
Aynen aynen. Yani insanlar sade sade beklemesin diye iletişime geçiyor. Bu gayet güzel bir şey yani.
Aynen.
Ve dekorları izlemek, işte mesela biz bilgisayarda veya televizyonumuzda bölümleri izlediğimizde mesela dümdüz skeç izliyoruz. Hayır, ama bazı yerler var. Mesela şey oluyor. Mesela skeçte bir yer var, durduruyorlar. Diyorlar ki burayı keseriz kurguda, baştan alalım. Şöyle böyle böyle böyle. Mesela dümdüz izliyoruz biz, hani tamamen profesyonellik gibi. Ha normalde skeci yaparken, hani oynarken gülüyorlar. Ama o oluyor yani. Elbet Evliya'nın tenis oynadığı sahneyi unutmayın arkadaşlar. O sahne çok fenaydı. Ben çok güldüm.
Zaten yirmi sekiz Aralık'ta mı ne yayınlanacak? Yayınlanacak yirmi yedisi.
yirmi yedisi galiba.
Aynen.
Yılbaşından önceki son bölümü olacak. Ha bu arada yılbaşı özel bölümü yapmayacaklarmış arkadaşlar.
Evet.
Evet.
O biraz şaşırttı.
Aynen. Onlar da öyle düşünmüş. Zaten herkes de şaşırdı niye yapmıyorsunuz diye.
Aynen.
Yapmama kararı almışlar. Değişiklik olmuş olsun. Biz zaten yılbaşı bölümünü izlemiş gibi olduk. Yani konuk da vardı. Çok nadir denk geliyor. Ama oturduğumuz yer biraz arkadaydı kanka.
Biraz değil. En arkada.
<laughs> En arkanın bir önündeydik.
Yani evet.
Ve ben e, sahnenin en sağ tarafını göremiyordum. Şöyle kafamı eğiyordum falan yani. Ahmet'in dibine giriyordum böyle.
Evet.
Gerçekten iki tane kamera vardı ama kameralar da abi yani tripodu sadece iki bin liradır yani.
Kameralar.
Manyak tripod yani, git sinema filmi çek ya. Tabii ki B K M ve Kanal D'nin eh yani bir zahmet olsun.
Emek var ya.
Skeçlerin hepsi keyifliydi. Ama benim en çok güldüğüm Evliya'nın olduğu fakir skeci. Neydi hatta skecin ismi? Skecin ismine gülmüşlerdi insanlar. Ya unuttum neyse, fakirlikle ilgili bir skeçti. Zenginlik fakirlikle bir ilgili bir skeçti. Hatırlarsam yazarım bu altı videoya. Güldük, eğlendik. Tuğba, Cenan ve Evliya zaten her zaman benim üçlü favorim.
Aynen.
Evet böyleydi. Şu anda Burgaz'a doğru dönüyoruz. Arabada bitirelim dedik videoyu. Ben çok eğlendim kanka. Sen?
Ben de çok eğlendim. Biraz yorucuydu ama çok güzeldi, değdi.
Ha, aynen yorucuydu. Evet. Ne oldu lan?
Yok.
<laughs> Bir şey oldu ama az önce.
Sağ salim döndüysek bu videoyu izlersiniz zaten.
Aynen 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 aynen. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben yarın bu videoyu editlemeye başlarım. Ç G'ye yayınladıktan sonra atarım. Çünkü spoiler olur. Evet, videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanka sen de çok sağ ol. Valla.
Ne demek?
Keyif veriyorsun videolara. on numara beş yıldız.
Eyvallah kardeşim. Benim için zevk.
Eyvallah.
Var.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Dislike'ı da unutmayın.
Unutmayın, onu da unutmayın. Herkes dislike atıyormuş değil mi amına koyayım?
Gözükmüyor oğlum zaten.
Evet. Doğru.
YouTube'un şeyi.
Evet. Yeni geldi o. Bay bay.
Bay bay.